Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kapı zili yapımını göstereceğim. Alihan biraz daha gelişmemişini yaptı. Ben gelişmişini yapacağım. Önemli olan bunların sizde olması. Bunların sizde olması. Yani önemli olan bu. İlk önce bir ev duvarımızı yapalım. Kapımızı buraya koyacağız. Evet, şöyle hemen şurayı da kıralım. Örneğini yapmadım. Beraber yaparız diye düşündüm. Hemen şöyle kapılar burada diyelim. Kapının yanına koymayalım butonu çünkü kapıya butona bastığımızda kapı açılır, girilir. Ama buraya koyarsak veya buraya. Burası çok iyi. Ama emme ve lakin burayı böyle yapmamız gerekir. O da biraz kötü durabilir. O yüzden ben daha çok burayı tercih ederim. Buraya bir buton, buraya bir blok, buraya bir redstone çekiyorsunuz ki butondaki enerji redstone'a gelsin. Geliyor. Daha sonra bunu buradan çekeceğiz. Bunu buradan çekeceğiz. Bunu buraya bir redstone repeater. Çünkü geç gitmesi lazım diğer zile ki o ondan biraz daha geç çalsın manasında koyuyoruz. Anlamında koyuyoruz. Her neyse işte. Sonra bunu altında taş olursa sesi çıkmıyor. Altına çimen koyalım. Ben de bilmiyorum, nota bloklarında böyle. Yani bende mi sorun var bilmiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Buna 3 kez tıklıyoruz. Bu biliyorsunuz zaman ayarlıyor. Geç gitmesi için. Yani boşuna koymuyoruz repeater'ı o yüzden. Buna 16 kez tıklıyoruz sesi güzel olsun diye. Buna da 12 kez. Yine sesi güzel olsun diye. 12 kere de buna tıklıyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi çok güzel çıkıyor ses. Biraz daha şu açarsak full. Umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Yine aynı ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi baştan.
Evet. Bakın ama ilk önce bu yanacak. Ona göre ayarlayın sesini. Mesela ben ayarlayayım bir tane. Ben de böyle ayarladım. Gayet güzel yani. İsterseniz şöyle saklarsınız. Öyle saklayamazsınız. Heh, tamamdır. Bunu bir yana alırız. Yapmadan duramam. Ya neyse, yapmadan dururum. <laughs> Ya da yapmadan duramam ya yine. 3 kez tıklıyoruz. 2 kez tıklarsak biraz daha erken çalar. İsteyen öyle yapabilir. Onu da gösteririm. Videonun uzun olmasını istemiyorum çünkü de. Hemen bunu da böyle yapalım. Böyle mi? Ters mi koyduk? Evet. Ters koyduk. İki kez yaparsak bakın. İki tık. İki tık. Bakın ona daha geç gidiyor. Yani umarım görebilmişsinizdir. Bir tık yaparsak. İsterseniz böyle yapın. Ben bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. Yani komşu falan ayağına güzel bir zil. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. 6 dakika. Güzel bir süre. Görüşmek üzere diyeceğim. Ama ilk önce bir de şey gösterseydim. Neyse. Neyse, her bölümde bir icat. Size o kadar yetmiştir umarım. Umarım beğenmişsinizdir. Yine aynı şeyi söyledim. Görüşmek üzere.